Günaydın, herkese merhaba. Yeni kalktım. Hava rüzgarlı ve soğuk. Şimdi şu enseme rüzgar vuruyor. Bugün bahçede iş yapamayacağız. Kuşlarım da geldiler. Ay canlarım. Bakar mısınız, buğdayları yemeye geliyorlar. Onları da göstereyim size de. Ay. Ay. Hemen zaten birazcık hareket edince kaçıyorlar ya. Orada onun buğdayları var. Onların, bakın şurada bir tanesi. Bir sürü, bir 50'ye yakın kuş var. Nereye gittin? Heh, şurada. Biraz şu sesi dinleyelim. Mısınız? Şunun yatışına. Allah'ım, popoyu dayamış. Güzel güzel kızım. Tabii ben Hera'nın yanına gelince Hera'nın. Kobe. Günaydın. Kobişko. Pişt. Ay esniyorlar hala da. Kobe. Merhaba. Günaydın. Ne haber? Ne haber? İyi misin? O da geldi ablasının yanına yattı. Kızlar yatıyorlar işte. Uyanamadılar da. <laughs> Uyanamadınız mı da çocuğum? He? Hera, Hera, Hera. Heruş. El ver. Ver. El ver. Günaydın. Günaydın. Havayı da göstereyim size. Rüzgarlı ve kapalı, yarı açık bir hava ama yağmur gösteriyor. Günaydın. <laughs> Annem uyandı, geliyor yukarıdan. Gülşah da uyandı. Biz şimdi Gülşah'la yukarı çıkıyoruz. Giyinmeye, gezmeye gideceğiz.
Aa, sürpriz oldu.
Aa. Aynen. Gülşah geliyor. Biz çıkıyoruz, sen iniyorsun.
Aynen. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Hadi bakalım Gülşah'cığım. Hava biraz açtı. Biz üzerimizi değiştirdik. Şimdi Ender geldi. Ender'in yanına doğru Heruş'la gidiyoruz. Kobe gelebilirsin. Kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Ne yapıyorsun burada?
Boyaların fotoğrafını çekiyorum da karışıyor hep.
Heh.
Renkleri şeyleri.
He, nereyi boyamak için boyanın fotoğrafını çekiyorsun?
Genel hayatım lazım. Ahşabı havuzu falan boyayacağız ya. Ahşaplarını şeylerini.
Kahverengi mi boyayacağız onları?
He, korkulukları siyah boyayacağız. Pencereye taktıklarımızı.
He, onlar boyanacak mı?
Boyanacak tabii paslanmış.
Ama
Yoksa paslanır.
Çektin mi
Çektim.
fotoğrafını?
Çektim.
İyi yaptın. Şimdi biz bugün hem boya almaya gideceğiz, hem biraz alışveriş yapacağız, hem de hemen size göstereyim. Şöyle bakın, domatesler, salatalıklar büyüdü ve boyunlarını bükmeye başladılar. Onlar için çubuk alacağız. Kargı, saz, hani daha önce söylediğim gibi bambu çubuk. Onlara bakacağız ve geleceğiz. Şimdi Arda'yı kapattı Endo. Gidiyoruz. <laughs> Gülşah, ben ve Ender gideceğiz.
Yürü.
Annem Hera ve Kobe ile evde kalacak.
Evet.
Biz gidiyoruz. Ama çok gidiyoruz dedik ha.
Bay bay.
<laughs> Yola çıktık. Çubukçuya gelmek üzereyiz. Çubukçu dediğim de işte bambu veya kargı, saz. Gülşah hanımlar öndeler.
Evet.
<laughs> Gelmek üzereyiz herhalde, değil mi?
Birazcık daha var.
Çubukçuya birazcık daha var.
Yaklaştık.
Ben arkada oturuyorum. Gülşah'ım önde. Ender'im araba kullanıyor.
Evet.
Şimdi ilk başta oraya uğrayacağız. Oraya uğradıktan sonra Bauhaus'a falan gideceğiz. Yemek yiyeceğiz. Başka?
Bakacağız işte. En son havaalanına gideceğiz.
Evet.
Evet.
Bugünkü son planımız kesin ve net olan Ender'in abisi Ukrayna'dan geliyor. Onu havaalanından alacağız. Çünkü abinin arabası bizim evin önünde. Onu alıp bizim eve götürüp oradan arabasını alıp
Herkese merhaba. Nasılsınız? İyiyim. Teşekkür ederim. Sevgiye selamlar.
<laughs>
Anneanne seni çok özledim. Hoşça kal. Görüşmek üzere. Ablam bana yazdıklarınızı okuyor. Teşekkür ederim.
Saza baktık, kamışa, kargıya, neyse bambuya bulamadık. Şimdi bir mola verdik. Nerede? Osmanlı kahvecisinde. Şöyle biz milkshake söyleyeceğiz. Ben orman meyveli, Gülşah çilekli, Ender
Buzlu.
muzlu mu? <laughs> Ender de muzlu. Çok tatlı, çok hoşumuza gitti şu görseli. Değişik içecekler de var tabii ki de. Şöyle soğuk kahveler ben çok severim. Aslında ben soğuk kahve söyleyebilirim yani. Evet, ben buzlu kahveyle değiştiriyorum içeceğimi. Şimdi bakınca tost söyledik. Gülşah sucuklu kaşarlı tost söyledi. Ben spesiyel kavurmalı tost söyledim. Gülşah'la karıştırıp yiyeceğiz. Değil mi? Paylaşıp tadına bakacağız. Çaylar da var. Fincan çay, elma çayı, yasemin çayı.
Fondü de varmış burada.
Milkshake biri orman yok, biri çilekli biri brownie'miz var mı?
Mozaik pastalar var.
Hmm.
Dünya kahveleri, espresso double.
Diyorum abi. Ben limonata alayım bir tane. Soğuk.
Ben buzlu kahve sade istiyorum.
Hmm.
Şeker olmasın. Sen? Biraz soğuk hava. Ama buzlu kahve söyledim. <laughs>
Güneş gidince soğuyor.
Ay evet, bir de rüzgar çıktı sanki. Değil mi Gülşah'cığım?
Evet.
Üşüdüyseniz alayım size arabadan bir şey.
Yok sağ ol canım.
Benim yanımda.
Ay, yanında mı?
Hmm.
Benim de aslında ceketim vardı. Kot ceketim ama önemli değil. Birazdan içeriye gireceğimiz için.
İyi.
Ne geldi?
Tost.
Tostlarımız geldi. Bu Gülşah'ınki salatalıklı karışık tost.
Salatalı. Hmm.
Benimkisi de şöyle göstereyim. Benimkisi de kavurmalı tost ama hiçbir sos yok. Şimdi tadacağız. Deneyeceğiz.
<laughs> Evet.
Hadi ye bakalım istersen biraz. Önce ben mi tadayım?
Hmm.
Güzel. Kekik var içinde. Çok güzel.
Hoşuna gitti mi hayatım?
Hı hı. Ama ben şey yapmak istiyorum. İçine domates ve salatalık koyup yemek istiyorum. Şöyle bir de ekleme yapayım. Bir de böyle deneyeyim. Bakayım. Bak. Çok güzel.
Hadi Gülşah sen de ye.
Hmm.
Tat bunu. Sıcak gel bana doğru ısır.
Ah, afiyet olsun.
Bak söyle nasıl?
Güzel.
Güzel.
Afiyet olsun.
Şimdi Gülşah'ın karışık tostunu da deneyelim. Tost gibi tost.
Hmm.
Afiyet olsun.
Tam okulların kantindeki tost gibi çok güzel. Çok beğendim.
Hmm.
Tat bakalım.
Hmm. Evet.
Gülşah, kilit soruyu soruyorum. Gülşah'cığım, bu tabak mı bu tabak mı?
Hmm.
Hangini yiyeceksin, devam edeceksin?
Bu da bak.
Etli mi, karışıklı mı?
Bu.
Gülşah karışık tostu seçti.
Hmm.
Hangisini seçtin Gülşah?
Karışık.
Kendi önündekini. Bravo sana.
Evet.
Ben de bunu beğendim. Bunu yemek istiyorum.
Afiyet olsun size.
<laughs> İçeceklerimiz geldi. Ender, limonata. Tat bakalım.
Ay, nasıl? Güzel. Benimki buzlu kahve sade, yani sütlü ve kahve, şeker yok. Gülşah'cığım da çilekli milkshake söyledi. Bir iç bakalım, beğenecek misin?
Hı. Güzel.
Güzel mi?
Güzel. Dondurma gibi.
Dondurma gibi. <laughs> Erimiş dondurma.
Erimiş dondurma gibi.
Ben de bir tadayım. Tadıyorum. Çok güzel.
Hı.
Çok beğendim. Ama bunu daha çok beğendim. Kahvede bir yere kadar çay söyledim kendime. Yanında şöyle kurabiyesiyle birlikte. Gülşah, milkshake'in güzel mi?
Evet.
Beğendin mi?
Evet.
Ne kadar beğendin?
Çok çilekli.
Neli o? Çilekli. Afiyet olsun tatlım. Gülşah'cığım, hadi benim buzlu kahvemden de dene.
Hı.
Beğenecek misin bakalım? Benim aynı zamanda buzlu kahvem de duruyor.
Sonra tekrar gün şeye döneceğim çilekli.
Tamam, dön. Bir iç dene. <laughs> Tamam. Bırak onu. Limonatadan dene. İç bakalım. Nasıl?
Aa,
En güzel hangisi?
tabii ki de çilekli.
Çilekli. Afiyet olsun tatlım.
Görüşmek üzere.
<laughs> Limonatayı beğendin.
Evet hayatım ya.
Benim buzlu kahvemden tadar mısın?
Güzel.
<laughs> Nasıl güzel? Hiç şeker yok. Gülşah'ın da şeyini al. İç bakalım. Milkshake'inden tat.
Yani en güzel limonata bence.
<laughs> En güzel limonata. Bir de ben çay söyledim.
Doğru tercih yapmışım.
Çay söyledim.
Afiyet olsun.
Şimdi Gülşah'ın milkshake'inden tadıyorum. Ay hakikaten bu çok güzelmiş. Biraz şekerli ama güzel.
Evet.
Hmm.
Limonata. Tadıyorum.
Hadi bakalım.
Limon var içinde. <laughs> Yani limonata. Hayır, gerçek limon var.
Limon taneleri var. Evet.
Çok başarılı, çok güzel. Güzel.
Ben de beğendim.
Ben de beğendim.
Afiyet olsun.
Ha, hakikaten o çok güzelmiş ya.
O zaman
Uşak kurabiyeyi tadıyor.
Hı.
Tat bakalım. Nasıl, güzel mi?
Hı hı.
Ha? Kurabiyesi güzel mi?
Hı.
Beğendin mi?
Hı.
Aa, Gülşah'a torpilli yaptılar böyle. Ona 2 tane kurabiye koydular. Ben de verdim kendi kurabiyemi.
Hı.
3 tane kurabiye yiyorsun. Şanslısın. Seni çok kıskandım.
Hı.
Afiyet olsun.
Evet.